Kaptan bu. Abi herif kaptan işte. Abi bizi karşıya geçiyor. Aha. Aha. Erkeğin harman olduğu yerden geliyor. Hindistan'dan bu arkadaş. Aha. Aleti de gösteriyorum. Bak çeviriyor bak. Ha. Amcam işi biliyor ha. Bak. Limandan ayrılıyoruz. Bak burası Creek City. Limandan ayrılıyoruz. Limandan ayrılıyoruz. Evet. Karşıya gidiyoruz. Kaptanımız telefonla meşgul. Ama sorun değil. İşi biliyor. Hareket bu. Bir tarafa 5 kişi, öbür tarafa 5 kişi oturuyor. Bir bölümde. Arka bölümde de 5 kişi de orada var. Ortalama 15 kişiyle hareket ediyor. Adam başı 1 dirhem. Sadece 1 dirhem veriyorsunuz. Şimdi ben Baniya Square denilen bir uzun cadde var. Bunların alışveriş caddesi. Işıl ışıl orası. Sabaha kadar açık. Pazarlık yapabiliyorsunuz. Ne ararsanız var. Yani o var mı bu var mı diye sormaya gerek yok. Her şey var ve çok ucuz bir yer. Oraya gidiyorum alışveriş yapmaya. Şu anda saat akşam 8. Gün içerisinde fuarda çok yoruldum ama böyle bu saatlerde hava da güzel, çok güzel serin esiyor. Alışveriş yapmak Dubai'de çok hoş oluyor. Biz yorulmuyoruz. Biz yıllardır ben otele hiçbir zaman birden önce girdiğimi hatırlamıyorum yurt dışında. Dubai için söylemiyorum. Genel olarak Avrupa'da, Amerika'da seyahatlerimde asla otelde birden önce girdiğim görülmemiştir. Oteli ben sadece yat kalk bir de kahvaltı için kullanırım. Başka bir şey kullanmam. Şöyle manzarayı bırakıyorum. Arkamı fazla dönemiyorum. Titreşimde telefonu düşürürüm diye korkuyorum. Önümüzde hiçbir şey yok. Bakın demir korku falan yok. Yani ufak bir dikkatsizlikle cumburlop denize inebiliriz. Bu bot bayağı bir gariban. Bunun daha güzelleri de var. Ben daha güzellerini de bindim. Ama güvenlik üst düzeyde, gördüğün gibi yangın tüpü var. Ama yangın tüpünün ucu sallanıyor. Tüpün içinde su var mı yok mu o belli değil.